HATAY'DA HABİB İ NECCAR HZ. Anma etkinlikleri kapsamında Habibi Neccar Dağı'ndan Kurtuluş Caddesi'ndeki Habibi Neccar Camisi'ne kadar yürüyüş düzenlendi. Ardından özel proje alanı konak, çevre ve meydan düzenlemesinin restorasyon uygulaması başlatıldı.
Alt katmanlarda hemen arkamızda döndüğümüz zamanlarda oradaki kısımları betonarme.
22-24 Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek olan Habibi Neccar Hazreti Anma etkinlikleri kapsamındaki ilk tören İzmir Caddesi'nden başlayan anma yürüyüşüyle gerçekleştirildi. Habibi Neccar Kültür Derneği üyeleri Habibi Neccar Dağı eteklerinde bulunan İzmir Caddesi'nde toplanıp daha sonra Kurtuluş Caddesi'ndeki Habibi Neccar Camisi'ne kadar yürüdü. Günün ikinci etkinliği Habibi Neccar Camii yanında bulunan ve restorasyon çalışması yapılacak konağın önünde gerçekleştirildi. Burada düzenlenen törende yaptığı konuşmada bu coğrafyanın kültür mimarisi konumunda herkese sorumluluk düştüğünü kaydeden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Habibi Neccar'ın ilim ve önemli değerlerinden biri olduğunu ifade etti. Habibi Neccar Camii'nin yanında bulunduğu binalarda yer alacak olan Habibi Neccar Araştırma Merkezi'nin onun tanınmasında önemli bir katkı yapacağını söyledi.
Bu üzerinde yaşadığımız coğrafyanın öncesinden bize intikal eden bu kültür mirasını korumak aynı zamanda hepimizin insani bir sorumluluğu.
Hatay Vakıflar Bölge Müdürü Ali Kaya da Habibi Neccar Camii'nin 2006 yılında restorasyonunun tamamlandığını ancak bu çalışmanın yeterli olmadığını kaydetti. Caminin çevresiyle bir bütün olarak ele alınması ve silüetinin ortaya çıkarılması amacıyla 6,5 milyon ödenekle binaların kamulaştırılmasının sağlandığını vurgulayan Kaya, sözleşme imzalanıp yer teslimi yapılacak restorasyon uygulamasının başlatıldığını söyledi.
Kamulaştırma işlemi iki aşamada gerçekleşmiştir. Birinci aşamada ön kısımda yer alan iş yerleri, ikinci aşamada da içinde bulunduğumuz konak kamulaştırılmış.
Habibi Neccar Kültür Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Seyfi Özdemir'in de konuşma yaptığı etkinliğin ardından temsili olarak restorasyon çalışması başlatıldı ve Habibi Neccar Camii'nin yanındaki konaklarda incelemelerde bulunuldu.